İnanmayanlarla mı? Çünkü görüyorsunuz artık o kadar ileri gittiler ki medeni kanuna saldırıyorlar. Medeni kanunda kadın erkek eşitliğini güvence altına alan hükümlere saldırıyorlar. Ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanuna saldırıyorlar. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun yürürlükten kaldırılmalı diyorlar. Genç kadınların sahiplendirilmesi gereken bir zihniyetle mücadele ediyoruz. Küçük yaşta çocuk evliliklerini savunan, yani çocuk istismarını savunan bir zihniyetle mücadele ediyoruz. yirmi sekiz Mayıs'ta Türkiye bir karar verecek. Kadın erkek eşitliği mi yoksa kadınların eşya olarak görüldüğü çağ dışı bir dönem mi?